Annemden poğaça tarifi arkadaşlar size. Bu arada yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler bomba gibiyiz. Çok iyiyiz diyelim. Maşallah, subhanallah. Şimdi böyle maya ile şekeri aktif hale getiriyor. Ben normalde unun üstüne koyuyorum. Beni biliyorsunuz zaten. Yumurta hiç kullanmam. Yumurta kullanıyor. Sütü ılıtırım. Annem sütü ılıtmıyor. Zaten dışarıda olduğu için gerek yok Aysun dedi.
Hı.
Anne biraz bol yapalım.
Yarın öyle birer buçuk yaparım o zaman.
Heh. Yok sen bu kaç bardak var burada?
Bir bardak su, bir bardak şey.
Ha yok sen bir ölçü daha fazla yap.
Süt.
Benimkiler canavar gibi yerler.
İki yaptım ama bak.
Tamam tamam yap yap. Çok olsun. iki su bardağı süt, iki su bardağı ılık su, bir buçuk su bardağı da sıvı yağ kattı. üç tane yumurta sarısıyla akıyla birlikte yani komple.
Yok.
Ha,
Ak, şimdi sarısını ayıracağım.
ha sarısını ayıracaksın.
Şeyine üzerine sürüyorum.
Tamam.
Kimin kaynanası bu? O benim kaynanam.
Bir tanesini de tam sarısına koyuyorum.
Sarısını öyle mi?
Tabii.
Ha, tamam. Ben komple hepsini katacak sandım.
Yok.
Bir tane yumurtayı tam kattı. İki tane yumurtanın da akını kattı. Sarısını ayırdı. Bunu alıyorum ben. Ben anne bir de bunun üzerine ben pekmez koyuyorum az. Böyle.
Pekmez mi? Benden şey yağ koyuyorum.
Sıvı yağ mı?
Hı hı, azıcık şuradan.
Pekmez de koy bak. Çok güzel kızartıyor üstünü.
Oluyor mu?
Ha, oluyor oluyor.
Bilmem, hiç denemedim ya onu.
Evet. Şimdi tuzunu katacak. Sonra ya Allah bismillah yoğuracak. Geç.
Şu, ben iki kaşık tuz koyuyordum. Bu iki ölçek.
Bakayım. Öyle iki yeter bence anne.
Yeter mi?
Yeter yeter. Şeker de koydun zaten.
Şeker koymadım daha, dur.
Ha şeker de koyacaksın tamam.
Azıcık daha.
Evet şeker de koyuyor. Ne kadar koydun? üç, dört tatlı kaşığı toz şeker koydu.
Dört. Yeter.
Aynen.
Yeter.
Bir markasının ununu kullanırım. Hayatta da bir şey çıkmaz.
Ay.
Ara ara elerim ama her zaman değil. Ama annem kırmızı çizgisi nedir? Un elenir.
Tabii. <laughs>
Asla. Bilse ki en iyi marka yine o unu eler. Bir de bana çok sitem etti. Bir önlüğü neden yok? Şimdi Zekiyeciğim bunu duyacak.
Evet. Evet.
Arkadaşlar anne bana bir önlük alsana.
Vallahi cezim dikim ben bir.
Diksene ama siyah olsun.
He, ben kendime iki tane siyah diktim.
Siyahtan. Tamam bana o zaman dik.
Kocaman şey önlükleri.
Söz mü?
Söz.
Annemden sözü aldım kızlar. Üstten mi yapacaksın yoksa alttan mı sadece?
Aslında göğsü de olacak.
He.
Bel tabii şey olacak.
Birini de köye götürdüm.
Ha.
Ya götürelim.
Şimdi kızlar ununu döküyoruz ve yoğuruyoruz. Abo, al bakalım. Dökeyim mi? Bence onu bir yoğur.
Duruyor hocam. Şimdi diyorsun ki böyle öyle Aysun, ben bir marketten bir yağ, un aldım.
E.
Bir şey misafirim geleceğiydi, ecele gittim un aldım. Bir kiloluk bir şey.
Hı.
Ha biliyorsun eliyorum ben. Anam ele gibi töktüm, bir şeyler canlanıyor.
Oy, o benim bir kere çok önceden başıma geldi.
Yemin ederim anam bir baktım kurt. Öylece koydum aldım markete gittim.
Ha.
Dedim ki bu una bakar mısın? Ne var dedi onda. Unun dedim kurtlanmış.
Hı.
Ya dedi teyze sen nereden dedi şey yaptın dedi. İlk defa böyle bir şey. Demek ki dedim elemiyorlar öyle yiyorlar.
Ay anne, ben burada birisi var. Ay, kendisini de çok severim ama un kurtlu eleyip yiyorlar. Ben onu da yiyemem.
Ya insan tiskinir yine.
Yok yiyemem yani ha.
Acaba aradan mı geçti? Ben bir, bir komşum altta bir komşum çağırdı ki biraz erişte kesek. Sen iyi güzel kesiyorsun.
Beni takip etmiyor değil mi o kişi? Anlatıyorsun.
Yok yok.
<laughs> Tamam.
Yok. O nene rahmetli oldu şimdi.
Ha. Ha, Allah rahmet eylesin.
Aman hamuru yoğurmuşlar. Allah'ım. Yufkayı açıyorum ya.
Böcek.
Kız içinde kara kara bir şeyler var. Dedim ki Safiye teyze bunda bir şeyler var. Yok yok dedim. Yapıyor. Yapıyor kız. Onu ele döküyorum. Neyse. Yaptım ama sanki ellerimi yedi onlar. O kadar iğrendim. Bunun bir yeğeni var geldi dedi. Teyze sen ne yapıyorsun böyle dedi bu kurtlu.
Ha.
E ne var dedi o da onun şeyinden çıkmış kelebekleşmiş dedi.
Abo.
Neyse yaptık böyle dedik ya buradan götür de pişir. Yok. Asla dedim ben istersen bu ne olur olsun ne pişiririm ne de yiyerim dedi.
Yok canım ben de.
Ya dedim Safiye teyze siz çok yanlış iş yapıyorsunuz. Un dedim mesela un olsun. Ben kaç kilo pirinci döktüm şeye kuşlara.
Yani onu...
Açtım kapağını kelebekler uçtu.
Ha, kuşlar nasiplense.
Kurt görmedim ama.
Evet.
Kurt görmedim.
Anne o herhalde un yeterli değil mi?
Dur bakacağım.
Yok hani herkes ne bileyim farklı düşünenler de var. Ben yapamam.
Ya hiç bilmem o yiyilmez yani.
Yelda'ya gittiğimde fasulyesinde böceklenmiş, tamam mı? Bir de buzdolabında. Demek ki böcekliymiş meğersem.
Demek ki zamanı.
Çünkü buzdolabında böceklenmez asla.
Ama buzlukta olmaz Aysun.
Anne demek ki böcekliymiş.
Azam.
Anladın mı?
He he.
Ha. Ezan okundu kız, öğlen ezanı. Öğlen ezanı. Ha.
Hı hı.
Öğlen. Tamam. Koyayım mı yine?
Dur. Onu bir halledeyim.
Tamam. Ben onu direkt ha, attım yani.
Diyorum ya döktüm, ıslattım da iki gün kuşlara yedirdim iki kilo pirinç.
Kuşların geliyor mu yine?
E, geliyorlar, yavru çıkardılar orada.
Hadi.
Vallahi panjurda yavru yaptılar.
Besle kız onları.
Kıyamıyorum ya. Günah diyorum ya. Bir gün şey astım. Kasetler var ya, C D'ler.
Ha. Ha.
Onu astım.
Ha.
Demek ki ondan korkuyorlar.
Hmm.
Kız gelemedi. Gel, dolandı durdular dolandı. Ulan dedim ben ne iş yapıyorum ya? Bir tane daha dökelim.
Hmm.
Çekelim. Çıkardım da girdim, meğer yavruları var içeride.
E bu kaldırdın o C D'yi o zaman.
Kaldırdım tabii, kaldırdım yok.
Kaldırmışsındır.
Güre güre anasını evladından ayırmak olmaz.
Vallahi köy vloglarımı inşallah izlersiniz arkadaşlar. Gidersek Allah'ım kaza bela vermesin.
İnşallah Allah'ım korusun.
İnşallah sıkılmadan da izlersiniz.
Merak ederler köyü izleyenler.
Gitti. Yarın mı?
Dur bakalım ben ayarlarım. Yeter herhalde. Oy çok oldu.
Hı?
Dur neyse hepsini elemeyeyim.
Tamam. Hadi bakalım. Ben de içeri geçeyim. Sonra bir kahve içelim mi? Şu işlerimi bitireyim.
Sen işin bitir, ben de namazımı kılayım.
Heh. Namazını kıl, öyle yapalım, tamam. Evet arkadaşlar, taze fasulye yapacaktık değil mi biz?
Evet.
Ne oldu bir anda anne?
Düşündüm, karar verdim dedim. Oğlum hamur işi seviyor çocuklar.
Heh.
Aysun şeyi fasulyeyi yapar gene.
<laughs> Acaba yapsam mı ki onu da bir taraftan?
Neyi yapsın?
Taze fasulye ama yenmez ya, yarın yaparım.
Yok be.
Bir de Mustafa'yı da ayıracağım. Mustafa da bunu peynirsiz seviyor. Karnıcırık yapıyoruz arkadaşlar. Karnıcırık.
Karnıyarık.
Kibarca karnıyarık.
Karnıyarık.
Sosyete dilinde karnıyarık.
Bunun adı <laughs>
Karnıcırık.
Çır karnıyarık.
Poğaçalar da yapıldı. Şimdi fırın içinde tepsi mayasına geliyor. Ee, bunu dinlendireceğim biraz. Az bir şey.
Yok canım. Al bir şey.
Sen bunu nerede yapacaksın?
Yerde yapacağım.
Burada yap yine o günkü gibi.
Nasıl yaptım ben? Nerede burada yaptım?
Hayır. Ee...
Yok, bu yufka açmıyorum ya, yaparım.
Ha iyi tamam. Ama sapasağlam geldin, sapasağlam yollayalım seni.
İçerisi ben de.
Yoruldu.
<clears throat>
Vallahi hamur yoğurma makinem yedinci ayda geliyor. Anne diyorum şimdi olsaydı.
Ben gittikten sonra.
<laughs> Olsaydı dedim şimdi bu yoğurdu. Kız yoğurur mu dedi. Dedim o o bizden de güzel yapar. Getirebiliyor musun sofrayı? E hadi bakalım. Yapalım bir kahve. Geçen gün bunu da ölçmüştüm. Şöyle iki ölçü bir cezveye geçiyor. Annem şu an. <laughs> Dur bakayım kız.
Anne şu an zorda.
Bir. Yani iki fincana dört ölçü koyuyorum.
Birazcık da dolu koyuyorum. Çok tatlı kız bunlar. Bundan ben üç tane daha alayım. <laughs> Yelda'nınkileri de dağıttım ya.
Hmm.
Ha, şimdi Yelda demişti. Bana da şey yap. Al abla. Almıştım gerçi.
Demek ki ben hiç bizler
Ayşenur'a verdim. Sana verdim. Şimdi tekrardan alacağım.
hiç görmedim bizde bizim orada ne?
Hmm.
Yeni mi çıktı bunlar? Ne oldu?
Yok anne var da bunların camları çok pahalı. Ne gerek var altmış lira verecekse.
Aysun bu hamurun yetmez mi mayalandı mı?
Yeter yeter anne, boş ver.
Fırçasının şeyini sürer.
Az yesinler. Ha?
Şunu şunu diyorum.
O mayalandı mı ki? Birazcık daha mayaya gelsin. Az bir şey daha.
Tamam.
Onu ben de sürerim. İlk önce bir kahve içelim.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Kum gibi, kum gibi geçip gitme. Bıraktım benim ayaklarıma.
Kahvelerimiz hazır. Kısa bir mola. Lokum, hurma.
Hiçbir şey.
Şöyle bir göstereyim şimdi size. Hamuru yoğurdu. Böyle. Dedim burada yapma yerde. Yok dedi Aysun. Bunu, bunu yaparım dedi.
Onu
Bu kolay. Mantı gibi açmak gerekmiyor. Hadi bakalım, ferah kahvelerimiz çok olsun. Dışarıdan da çocuk sesleri geliyor artık, neyse. Benim kahve mi?
biraz acı olmuş. Yanına bir şey geldi.
Dünkü de ellerine sağlık. Dünkü de çok tatlıydı. Çok tatlı da içemiyorum.
He. Dün de dün bayağı bir tatlı.
Dün evet bayağı tatlıydı.
Fatma'nın kahvesi de tatlı.
Fatocuğum ellerine sağlık tatlım benim. Her şey için tekrardan. Poğaçalarımız hazır canlarım benim. Şöyle bir de deminden bir arkadaşın yorumunu okudum. Mikail Bey ile annesini böyle ikisini birlikte videolarda görsek diye hani ilişkileri falan. Vallahi Mikail'i bulamıyorum. Yoğun çalışıyor. Ee, geç saatte geliyor. Ee, poğaçaları şimdi birazcık böyle ılınsın. Sonra ben bunları kaba alırım.
Hmm, çok güzel.
Hmm, harika olmuş. Hmm. Vallahi çok güzel olmuş.
Öyle diyorlar ya bu.
Biz hastanedeyken hastaneye gittim işte bu arada. Bir de e, dikişlerim iki gün sonra alınacak. on gün bekleyelim dedi. Böyle. Metin dün şey diyor ya. Vay anam kurban olurum sana. Vay anam anam. Anne üç tane evladının içinde en çok arayan soran Metin.
Metin arıyor mu Mikail de hep arıyor.
Yok tabii ki arıyoruz ama Metin'in sana karşı olan farklı bir düşkünlüğü var.
Bilmiyorum.
Evet.
Çok emdi Metin de acaba ondan mı?
Ha? Çok emdi hiç.
Dört yıl kolay bir şey değil.
<laughs> dört yaşına kadar.
Dört yaşına çok kocaman adam <laughs> değil.
Annem de bakın kendine önlük yapmış.
<laughs> Eteğini yukarı.
<laughs>
Çünkü önlüksüz iş yapamıyor.
Yapamıyorum ya, sanki içine dalıyorum.
Ha. Şimdi buradan e, bazı takipçilerim de aynen senin gibi önlüksüz kadın mutfağa girmez.
Yani kadının ön.
Ama bu demek değil ki yani biz de pis değiliz yani.
Pis değiliz de işte bu alışkanlık yani.
Sizdeki alışkanlık.
Ben oldum olası önlüksüz asla iş yapamam.
Ay vallahi kızlar, dikişlerim hafta sonu alınacak, cumartesi günü. Gittik hastaneye. Aynur hemşire vardı bizim taraflı, ona denk geldim. Aysun abla dedi işimiz garanti olsun. Fakat dikişin çok güzel, güzel bir estetik dikiş yapmış dedi sana. Dedim kız canım acır mı? Yok yok dedi, canın acımaz. Bak eğer acıtırsan dedi seni iki yüz yetmiş bin kişiye söylerim.
Yok ben şikayet ederim. <laughs>
<laughs> Nasıl gülüyor. Az bir şey kaldı. Şöyle. Ben yardım edemiyorum işte buna. Şu elle de nasıl yapabilir miyim ki?
Bilmem.
Deneyeyim mi?
Bilmiyorum.
Bizim Emre de güzel. Mikail çok güzel yapıyor. Çağırsana.
<laughs> Bir ona da soksun ellerini.
Anne. Vallahi yapıyor. Kız çok güzel yapıyor. Çağır çağır. Hava yağacak. Çamaşırlar kurumuştur. Biz sabah e, uykudayken annem bulaşık makinesini boşaltmış, çamaşırları asmış.
Duydunuz mu tıkırtıyı?
Hiç duymadım anne.
Hiç ses etmiyorum ki uyanmasın.
Evet, nasıl öyle iş yapıyor? Ben tangur tungur lap lup.
Yok canım, ben öyle tangur tungur sevmiyorum.
Sadece annemi altta bebek var, yanda bebek var.
O beni çok <laughs> rahatsız etti.
<laughs> Çok rahatsız ettiler.
O, onu şikayet edeceğim ondan.
<laughs> Diyeceğim kız Zehra
Kaynanamı uyutmadım bir türlü.
alttan üstten bebek ağlamaları. Biz yatak odasında duymuyoruz.
Yok bir şey değil de çok acıyorum çocuk. Acaba ne derdi var? Acaba niye ağlıyor?
Gazı gazı anne gazı.
Üzülüyorum be.
Geçen Zehra diyor ki kız Aysun diyor kuru fasulye yedim diyor. Dedim kız sen deli misin? Kuru fasulye yenir mi? Daha yeni doğum yapmışsın. Ama diyor çocuk da çekti, ben de çektim.
Kuru fasulye o en geç kola, fanta bile içmeyecek emziren analar.
Tabii asitli şeyler olmaz.
Bizim Aynur'a diyordum ki kızım içmeyesin, içme ki bak çocuklar şey yapar, hasta olur.
Hı.
Beni inanmadı, hemşireye sordu. Dedi ki doğru. Gaz yapar, bu çocuk sancılanır. Ondan az şey yapar dedi yani uyumaz. Çocuklar neden uyumaz? Gaz olur.
Dört aya kadar işte çekiyorsun. Dört aydan sonra. Gerçi sonra da huy değiştiriyorlar.
Ya altıya çok çekiyorsun Aysun ne gibi. Çok çektiriyor. Hele şeyinkiler, Aysun, ah, Aynur'unkiler çok. Allah'ım hiç yatmazlar. Ve ve.
Şimdi nasıllar?
Yine Araz diyor sabahın köründe kalkar dikiliyor. Ya.
Aras en küçüğü mü?
Hı hı.
Dört tane torunu var. Avrupa'da anamın. Dört. İki de bende. Altı. İki de görümcemde. Tam sekiz tane torunum var.
Yani.
Şu bir onlansaydı ya.
İki de torunumun çocukları.
Kahvaltılık takım tabağını unutma. Onu, tabakları.
Ay, hele bir o.
Tabakları bavulun içine böyle kıyafetlerin arasına şey yapalım.
Hele bir o şeyi getirsin bakayım. Olmazsa size bırakırım Aysun.
Perdeyi mi?
Yani çok şeyse arabayla gelende getiremez misiniz?
Nereye?
Köye.
Ha. Öyle mi yapsa?
Da yani ben burada dikeyim dedim yani.
Orada var mı makina?
Şimdi bilmiyorum ki kimi var.
Kimsede.
Kuyunun arızalanmış kimse.
Neyse artık öyle yaparız. Hadi bakalım. Ben de şu biraz işlerim var. Onları halledeyim. Video işlerim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Önlüğün de pek yaman ya. Vay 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 vay.
Ee, sosyete öyle.
Vay vay. Et, eteği de çekmiş.
Vay vay. <laughs>
Boğazına kadar.
Kız bayağı varmış kız.
Var var bayağı. Annem şey Mustafa'ya da ayıracağım arkadaşlar.
Ee,
Mustafa bunu boş çok seviyor. Makarna. Bildiğin makarna da değil mi?
yani.
Yani. Un, su, tuz. O gün Veli Bağ'a da tekrardan söyleyelim. Ee, ılık su, tuz, maya.
Maya.
Maya ile şekeri azıcık aktif hale getirdi. Annem hep öyle yapıyor. Aslında gerek yok. Unun üstüne de dökersin de öyle yapıyor.
Ne bileyim hani iyi olmaz diyorum.
Hı.
Kabarmaz, geç kabarır. İnsan yani daha doğru söyle cesaret edemiyorum.
Şey, e, patatesi de mutlaka rendeleyin. Soğanları da mutlaka öldürün. Patlamasın hamuru açarken. Zaten o kısımlarını da paylaştım sizle.
Şimdi var ya o, o şey yapıyorlar ya, o tarife göre ben de yaptım bir gün poğaça yaptım. Kız hiç kabarmıyor.
Hangi tarife göre?
Hani mayayı da suyun içine katıyor böyle hepsini birden yapıyor ya mayayı ek şey yapmadı.
Ha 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 ha.
Hiç poğaçam güzel oldu.
Ben hep yapıyorum be anne.
Bilmiyorum, tutturamadım.
Gerçi sen yine bildiğinden şaşma.
Tutturamadım daha doğrusu.
Aynen, bildiğinden şaşma.
Ulan dedim nasıl biliyorsan öyle yapsan ne işin? Ona bakarak yapıyorsun.
Ya aslında bir tane bir kete tarifi var anne. Bu Yozgatlılar çok yapıyor.
Nasıl?
Mayasız ama çok çıtır çıtır tel tel oluyor.
He, kete değil o. Börek.
Börek gibi bir şey ama çok güzel.
Börek. O Laz böreki diyorlar onu.
La, onu bilmiyorum tam. Bir takip ettiğim birisi yapıyor her gittiğinde.
Laz böreki diyorlar.
Mayasız hamurdan yapıyor.
Ha, mayasızdan yapıyorlar.
Ama anne bildiğin kete gibi oluyor içi tel tel.
İşte o bol, Aysun, o bol yağlı.
Onu ben sana bir yaptıracaktım.
Onun mesela hamurunu küçük açın hep yağla açıyorsun onu. O hep yağla açıyor.
Bilmiyorum ki işte onu bir...
O oklavla açılmıyor. Açıyorsun, açıyorsun, açıyorsun.
Sen böreği de güzel yapıyorsun ha.
O hep yağla açılıyor.
Hmm.
Kızlar hamur işi çok güzeldi işte, hep kilo. Ama bizim Doğu'nun da yemeği hamur işi işte. Gerçi şimdiki nesil yapmaz asla.
Ya, ya kim yapacak?
Yok.
Hiç kimse.
Yok kız, eskiler yine.
Ama şeyde Ufuk yapmıştı. Çok güzel yapmış.
Ne yapmış?
O da tepside börek yapmış. Börek demeyeyim de büyük bir keteler yapmıştı.
Sen öyle herkesi beğenmezsin.
Milletten iki lokma zor aldım. Ama güzel yapmıştı.
<laughs> Kim ki?
Millet hani cenaze yeri ya getirmişti.
<laughs> Aferin Ufa. Anne Ufuk'a gidelim.
İki tepsi getirmişti. İki sefer beni yemeğe bizi aldı daha doğrusu. Bir beni değil, amcamla beraber. Kaynatamız şeyle yerdi, şekerine.
Şeker? Ne alaka?
Şeker koyar. Vallahi peynir, peynir yemezdi ya, peynirin yerine şeker şey yapardı.
Neresini? Aa, hayatta yemem ben onu.
Öyle yerdi.
Güzel oluyor muydu? Hiç tatmadım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, öyle yerdi.
Aynen. Şey, annemin de ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Yemekten sonra inşallah bir aksilik olmazsa bir araya geliriz.
Köydeyim, et pişirdim yani kızarttım.
Ha.
Tencerenin dibini biraz tuttu. Ben de suyu koydum, kapağını kapattım.
E.
Kapının önüne koydum. Kapının önüne değil de, dediğim de yukarı bir yere koydum.
Ha.
Sabah kalktım tencere yok.
<laughs> Kim getirmiş?
Allah'ım ara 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 tencere yok. Köpekler <laughs> götürmüş.
Allah seni.
Vallahi kız. Şimdi şimdi şeyi gördüm tepsiyi.
Ne yapacağım? Ha, tepsi mi gördüm? Bal- balkona koydum. Yemeğimizi yedik. Ee, ocağı sildim. Şimdi tezgahı domestoslayacağım. Ee, burayı da Mustafa, şey Emre süpürür. Annem de şöyle tepsiyi görürken köyde de kargalar da çok alır.
Ya gece karga götürün haber olmaz da kapağını kapatmışım.
Heh.
Demek ki affedersin köpekler geldi koku. Hani koktu ya et, et.
Ha, onu aldı götürdü.
Ulan sabah kalk tencere yok.
<laughs>
Allah aşkına diyorum kim geldi bu boş tencere? Neyse aradım aradım ki aşağı almış gitmiş köpekler.
Eh, afiyet olsun.
Yani şimdi de senin tepsine kargalar gelip de girmiyor.
Kargalar her sabah sabunu götürürdü.
Yani kapının önünde sabun koyamayız.
Yine geliyor mu kız kapının önüne? Daha gelmezler herhalde.
Bir şey yok ki neye gele.
Ha,
Ha ekmek kırıntıları falan atıyorsak geliyorlar.
onu geliyorlar.
Hı hı.
Kalbim mi çarpıyor?
Ya işte demek ki tereyağı rahatsız ediyor.
Ben de işte orayı hallettim. Dedim az bir oturayım, hem de videomu paylaştım.
Ha, bayağı bir taştı.
Çok taştı. Şu fırın kapın şey kapağını kapattın ya, daldık.
Ha, göremedim ben. Oh. Şunu öylece fırına koysak.
Onu ben üstüne kapatırım. Ocağın üstüne koyarım. Demirlerini de attım. Bulaşık makinesinde çalıştırdım.
Hayır fırına öylece koysak kim yiyecek gece gece şimdi onu?
Kapatırım ben, hallederim.
Fırın içi de anacığım baksana her şey var.
Yani aşağıya koyun.
Vallahi şu şu kileri var ya, Sefa abiye rica edeceğim ne olur ya şu kilerde
Peki bana öyle bir şey yap ki gözümün önünde kap olmasın.
şu özellikle fırın kablarını kaldırayım şuradan.
Hı. Her şeyi bir yere koyayım, gözümün önünde olmasın.
Vallahi bir po kızlar vallahi hamur işi yaparken eriniyorum, şunları indir tekrar koy, indir tekrar koy. Neyse ben kalkayım hemen şurayı bir domestoslayayım. Tezgahın üstünü. Poğaçaları da poşetledim.
Aslında sana fırının altında yer var.
Tepsiler var.
Ha, orada da tepsi var.
Orada da tepsiler var. Hamur işi yaptığımız, döktüğümüz, senin bana verdiğin tepsiler var.
Hmm. Hmm.
Streç film koyuyorum. Alüminyum folyo koyuyorum oraya. Yani derin olsa bazı altlar var böyle derin oluyor. O kadar güzel ki.
Benim de çok tepsim var. Bilhassa şey, salça şey yapıyorum ya, tarhana salça.
Senin çok var.
Kocaman kocaman tepsilerim var.
Oh, yarın sen bu vakit temiz mutfağa dalarsın herhalde.
Yani yemek yok.
Yüzde yüz. Yemek yapar amcam sana.
Ya kızını yaptım yemek. Ay şimdi aradım cevap vermez.
Niye?
Dünkü yapılan o teflon te tabanın içinde yemek kalır mı? Zehirler de öldürür onu.
Ha, düşünemezler onlar da.
Düşünemez öyle saklamıştır.
Yemesin bari. Köyde ne yemişti kız bu? Tuz cifi, toz cif var ya, hatırladın?
Hı hı, çift çift toz.
Pati, haşlanmış patatesi cife batırdı, yedi yedi, sonra ne dedi?
Sen var mıydın?
Vardım tabii, köydeydik. Ha, ha, aynen aynen köydeydik.
Öyle miydi? Ya ben aldım tabağına getirdim, evde yoktu bir şey.
Cif yoktu. O zamanlar toz cifler vardı.
Bir, he, bir şey silecektim neyse.
He.
Lan ne o, bir ara bir işim çıktı gittim, gel nereye gittiysen. Geldim aradım, bir de patates haşlamıştım ama bizim patates de güzel. Lan dedim şurada tabağıyla ciyim kız, ben onu yiyeyim.
<laughs> Hiçbir şey olmadı ama.
Nasıl yedin onu? Tuz diye batırdım yedim. Kız kocaman bir tabak idi nasıl yedim?
Amcama bir şey olmaz.
Vallahi olmadı diyor ki öldüm hasta. <laughs> Yani yalan onu yalandan diyor ama.
Niye? Rahatsızlandı mı?
Ben de diyorum ki diyor ağzım niye köpürüyor?
Yo. <laughs>
Ay. Ya insan hani şey olan akılsız olan bu nedir bu ne yiyorum? Karı tuzu tabağa koymaz.
Evet.
Geldi mi ki?
Geldi herhalde.
Hikaye? Öyle şunu aşağı yanıyor.
Vallahi.
Vallahi.
Ne yapalım? Şerbet yapalım.
Yaksın.
Hadi ben de kalkıyorum.
Nereye gidiyor Emre?
Kim nereye gider?
Ayşe Nur'un Gidersin ha.
Hı hı.
Çiğdirsin.
Vallahi şu fırın aygazın şeyini söktüm anne. Şu ön camını söktüm. Aralarını hallettim değil mi? Parlamış.
Nasıl söküyor?
Burada şey var bak. Şurada klipsi var. Şuradan bastırıyorsun, şuradan bastırıyorsun, kaldırıyorsun.
Ha.
Şu aralarını falan hallettim.
Ha.
Burayı hallettim. Şimdi burayı hallediyorum. Annemin bileti alındı arkadaşlar. Yarın kaçta yolcusun?
Hı, hı.
Şöyle oturayım.
Dokuzda.
dokuzda mı yolcusun? Allah hayırlı yollar versin.
Emre'yle kafanın beraber.